Kur'an-ı Kerim'de dabbe kavramı çok geniş bir anlam taşır. Nur suresi 45. ayette Allah bütün canlıları, her dabbeyi sudan yaratmıştır. Kimi karnı üzerinde sürünür, kimi iki ayakla, kimi de dört ayakla yürür. Allah dilediğini yaratır. Allah şüphesiz her şeye kadirdir. Burada dabbe kelimesi her türlü hareket eden canlı için kullanılmıştır. Benzer şekilde Hud suresi 6. ayetinde de yeryüzünde yaşayan bütün canlıların, her dabbenin rızkı ancak Allah'a aittir buyrularak her türlü canlıyı kapsayan bir anlam taşımaktadır. Ancak kıyametin büyük alametlerinden biri olan Dabbetül Arz, bu genel tanımın ötesinde bir varlığı ifade eder.